Allah Allah. Ana. A numaralı asansör kapalı olarak görünüyor ama kırmızı yanıyor. Bir gidip bakalım. Ha, şöyle. Oh. Canım sıkılmıştı zaten. Hemen gidip bakalım. Şu fly'ı da kapatalım. Unutuyoruz sonra. Hemen direkt üstümüzü giyinelim. Hı. Hı. Garaja bir inelim. Garajı açalım. Binayı da açalım. Mesai saati geldi artık. Hı. Hemen çıkalım. Garajı kapatacağız ama sivilin biri gelip oynamasın. Hemen gidelim bakalım. A numaralı şuradaydı diyebilirim. Herhalde otomatikmen elektriği kesti. Dörtlülüğü de açalım. Bakayım. Tıklanmıyor, evet. B geliyor yani. Bakayım şunda. B diyor. bire yine B diyor. Ellemiyor yani. Şu A. Neyi var acaba? Stop falan mı? Elektrik kapalı olarak gözüküyor ama hata verebiliyor aslında. Stop falan çekit değil. Stop çekilmesinde de veriyor arası. Stop çalışmıyor ki zaten. Baksana abi. Şu bulayı bir açalım. Bir bakalım sıkıntısı ne? Kaçıncı katta? Kabin yok ki. Ha, buradaymış, pardon. Bir deneyeyim bakalım. Buradan stopu da çekememiş. Tıklanmıyor. Evet, herhalde elektriği gitmiş. Ya da şey olmuş. Oto yani çok aşındığında sigorta otomatik atabiliyor. Ona bakacağız şimdi. Evet, sigorta atmış gördüğüne aş kapı aşağı gösteriyor. Bir açalım. Düzelmiş mi bakalım. Düzeldiyse bırakalım. Evet, düzelmiş ama biz gelmişken bakımını da yapak. Bayağıdır yapmıyoruz zaten. Güzel pano zaten bu. Bu tarz panoları gösteriyor sadece. Yani onu ayarladık. Şimdi biz bunun bakımını yapabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi üçe bir gidelim. A geliyor, tamam, çalışıyor.
Şimdi burada tuş falan yok. Dışarıdan yaptığınız için her şey otomatikmen gidiyor. Şurada gösteriyor üçüncü kata gideceği. Güzel, kaliteli asansör bu arada. Kata geldiğinde kapatıyor burayı. Şimdi sıfıra ineceğimizde B geliyor. En yakını bu çünkü önceden bu gelmiş. Bir bakalım bakalım. Manuel aldığımızda da sarı bir şey çıkması lazım. O çalışıyor mu ona bakacağız şimdi. Çalışıyor evet. Sarı çıkıyor. Yani bu da manuel, manuelde olduğunu gösteriyor bize. Aşağı bir alalım. Şimdi ben hata yaptım. En üstten fiş kontak yapacaktık. Işığını da açalım. Şalter atmaz inşallah. Motordan mı kaçak var acaba ya? Kablo nereye gidiyor? Buna gidiyor. O zaman şunda bir problem var. Onu hallederiz. Sıkıntı değil o. Elektrikçi çağırıp hallederiz. Neyse kapatalım burayı daha çok ellemeden. Kapıyı kapatalım. Kapalı kalsın. Tamamdır. Kapalı kalsın. Şu kapıyı da kilitleyelim. Açık bırakmıştık bir tane kapıyı. Ha, kapatmıştık doğru. Evet arkadaşlar, asansörün elektrik kaçağı olduğunu anladık. O yüzden artık kapalı bırakmak zorunda kaldık. Şimdi artık mesai saati bitti. Artık gidebiliriz. Garajı açalım buradan şimdi. Geri gittiğim için açmam lazım. Haydi bismillah. Tiguana çok güzel araba ama. Oğlum ya. Tek direksiyon sorunu var bu arabanın da. Tam dönmüyor. Baksana. Binayı da kapatalım. Birazdan buranın ışıklarını da kapayacağız. Aman girmedik Allah'tan son anda. Binayı kapadık. Arabalar zaten kilitli. Şu garajı da kapatalım. Şöyle asansörü de kapayacağız.
Az- Arabalar çok güzel ya. Yakışıyor bence. Ha, bu arada takım değiştirici soran olursa takım değiştirici bakımda değil. Ben unutuyorum ara sıra geri açmayı. Şu asansörü bir açalım. Kapatalım pardon. Hızlı kapanacak kapısı. Evet. Son anda yavaşladı. Kapıyı kapatalım. Bu saatte mesai olmuyor artık. Bugün pazar. Kapalıyız yani. Direkt garajın şalterini de kapattık. Bakalım. Bakalım. Garaj şalteri hem garajın anahtarını şey yapıyor hem de ışıklarını kapatıyor. Yani bu açılmıyor. Bu açılmıyor. Yer üstünde. Neyse bence güzel. Elektrik kapalı olarak görünüyor mu? Evet görünüyor. Çok güzel. Şu bu da katlarını gösteriyor herhalde. Mesela şu B kaçıncı katta mesela? Sıfır diyor. Sıfır diyor. Bakalım sıfır mıymış değil miymiş? Evet, B katı gösteriyormuş. O şimdi anlaşıldı. Bayağı iyi. Neyse şu garajını stoplayalım. Tamam. Haydi görüşürüz arkadaşlar.